Dışarı çıkmayalım, unutmayalım. Hayat eve sığar, anlayışınız için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz. Değerli vatandaşlarımız, sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım. Unutmayalım. Hayat eve sığar, anlayışınız için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz. Değerli vatandaşlarımız, sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım, unutmayalım. Hayat eve sığar, anlayışınız için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.
İstanbul Emniyeti'nin koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşlara uyarısı devam ediyor. altmış beş yaş üstü vatandaşların ise evlerine geri dönmeleri sağlanıyor.
Değerli vatandaşlarımız, sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım. Unutmayalım, hayat eve sığar. Anlayışınız için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dileriz.
İstanbul Emniyeti şu an altmış beş yaş üstü vatandaşlara sokağa çıkmamaları yönünde uyarıyor ve kimlik kontrolü yaparak altmış beş yaşından büyük olanları evlerine gönderiyor.
Zahmet, mesafemizi de koruyalım.
Dedim bir hava alayım. Bir... Öyle yani.
Peki Bir tedbir alıyor musunuz?
Sıkıldım evde. Bir Tedbir alıyoruz tabii.
Hı hı.
Gereken tedbiri alıyoruz. Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın verdiği talimatta gidiyoruz.
Şöyle buraya alayım abi, şundan kimliğinize bakayım. altmış iki yaşında. Abicim sağlığınız için dışarıya çıkmamanız sizin için iyi olur.
Biliyorum. Biliyorum da ben bu yaptayım. Bu yapta çalışıyorum. Bizim işimiz bizim çalışıyor. Orası nöbetleşe şirketin gidiyor.
Anlaşıldı. Siz yine de takın hem kendi sağlığınız için hem de sevdikleriniz için.
Okey.
İyi günler.
Bir kimlik alabilir miyiz?
Tabii.
altmış bir, elli altı yaşında. Tamam abi.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hayırlı günler. Kimlik görebilir miyiz?
altmış bir. Tamam abi, maskeniz eldiveniniz olsun. Sağlığınız için. Tamam. Tamam abi, sağ olun. Abi bir kimlik verebilir mi? Bir kimlik alabilir miyiz abi?
Lütfen dışarı çıkmayalım. Kendi sağlığımız için.
Bankada işim var da gideceğim köye <laughs> döneceğim.
Tamam.
Peki amca,
Sağlığınız için.
Hepimizin sağlığı, hepimizin sağlığı için mutlaka sokağa çıkmamız gerekiyor ama bugün işimiz vardı, <laughs> mecburen geldik.
nasıl? Peki ne gibi önlemler alıyorsunuz amca koronavirüse karşı?
Evde kalıyoruz. Evde kalıyoruz, daha mümkün olduğu kadar evde kalmaya çalışıyoruz.
Yani
Çıkmamaya bakıyoruz. Sağlığımıza bakıyoruz. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Hepsi bu yani.
Var. Aradaki mesafe biraz kendi hem sağlığınız için biraz mesafeli bıraksanız hepimiz için iyi olur. Toplum sağlığı için. Sağ olun. Bak bakalım. Abi iyi günler. Salgından dolayı, hastalıktan dolayı aradaki sosyal mesafeyi bir metre olacak şekilde ayarlayalım. Hem kendi sağlığınız için hem de toplum sağlığı için.
Birer metre aralıklarla lütfen. Kendi sağlığınız için.